Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İbn Kesir tefsirinde Fatiha'dan başlayacağız. Evet, daha önce mukaddime bitmişti inşallah. Fatiha'dan başlayacağız. Evet. Fatiha suresi hakkında genel bilgiler ve adları. Mekke olan bu sureye Fatiha açan, giriş, başlangıç adı verilmiştir. Fatiha yani İftah, Fatiha açan, giriş, başlangıç. Çünkü bu hem Kur'an'da yazılı ilk sure hem de namazda Kur'an'dan ilk okunan suredir. Diğer isimlerinden biri Ummul Kitab, kitapların anasıdır. Bu alimlerin büyük çoğunluğuna göre böyledir. Enes, Hasan-ı Basri ve İbn Sirin ise ona bu adı uygun bulmamışlardır. Hasan-ı Basri ile İbn Sirin Ummul Kitab levh-i mahfuzdan başka bir şey değildir demişlerdir. Hasan-ı Basri Ummul Kitab yalnızca muhkem ayetlerdir demiştir. Aynı sebepten dolayı Hasan-ı Basri Fatiha suresine Ummul Kur'an, Kur'an'ın anası denmesini de güzel bulmamıştır. Evet. Fatiha demek açan, iftah, Fatih, Arapça Fatiha, El-Fatiha açan demek. Evet. Tirmizi'nin Ebu Hureyre radıyallahu anh'den sahih olduğuna belirterek rivayet ettiği bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Elhamdülillah, Fatiha suresi Kur'an'ın anası, kitabın anasıdır. O sürekli tekrarlanan yedi Seb'ul Methani ve Büyük Kur'an'dır. Sureye Seb'ul Methani ve Kur'an-ül Azim tekrar tekrar okunan yedi ve büyük Kur'an da denir. Surenin bir başka ismi Hamd'dır. Evet. Fatiha suresine salat, namaz da denir. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden şöyle nakletmiştir. Namazı benimle kulum arasında paylaştırdım. Kulum Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemler Rabbi Allah'a mahsustur dediğinde Allah Azze ve Celle kulum bana hamd etti der. Fatiha suresine namaz adı verilmesi namazda okunmasının şart olmasından dolayıdır. Evet. Demek Fatiha namazda şarttır. Fatihasız namaz olmaz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi.
Bu sureye Şifa suresi de denir. Zira Darimi'nin Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kitabın Fatihası her zahire karşı şifadır. Pardon, her zehire karşı şifadır buyurmuştur. Evet. Surenin bir adı da Rukiye'dir. Zira Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan yaptıkları rivayete göre akrep sokan birini Fatiha okuyarak tedavi ettiğinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona onun rukiye olduğunu nereden bildin buyurmuştur. Evet. Şa'bi İbni Abbas radıyallahu anh'dan Fatiha'ya Kur'an'ın esası, temeli dediğini nakletmiştir ki İbni Abbas radıyallahu anh'a sonra şöyle demiştir. Fatiha'nın esası, temeli ise Bismillahirrahmanirrahim'dir. Fatiha suresini Süfyan bin Uyeyne Vafiye tamamen yeterli, Yahya bin Ebi Kesir ise kafiye yeterli adıyla anmışlardır. Çünkü Fatiha diğerlerine yeter fakat onlar Fatiha'ya yetmez, yerini tutmazlar. Evet. Nitekim bazı mürsel senedi kopuk hadislerde şöyle buyurmuştur. Ummul Kur'an başkalarının yerini tutar fakat onlar onun yerini tutmazlar. Evet. Fatiha suresinin bir adı da Kenz, hazinedir. Bunu Zemahşeri Keşşaf'tan zikretmiştir. Evet. Fatiha suresi nerede nazil oldu? Fatiha suresi Mekki surelerdendir. İbn Abbas radıyallahu anh, Katede ve Ebu Aliye böyle demişlerdir. Onun medeni hicretten sonra inen surelerden olduğu da söylenmiştir. Ebu Hureyre, Mücahit, Ata bin Yaser ve Zühri böyle söylemişlerdir. Biri Mekke'de, diğeri Medine'de olmak üzere iki defa nazil olduğu da söylenir. Andolsun ki biz sana tekrarlanan 7 ayeti ve Yüce Kur'an'ı verdik. Ayetinden dolayı en kuvvetli görüş birincisidir. Doğrusunu en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Ebu Leyse Semerkandi ise ilk yarısının Mekke'de, diğer yarısının Medine'de nazil olduğunu söylemiştir. Kurtubi'nin ondan naklettiği bu görüş çok şazdır. Yani muhaliftir bir önceki rivayete. Fatiha suresi ihtilafsız 7 ayettir. Amr bin Ubeyd 8, Hüseyin İbn-i Cufi 6 ayet olduğunu söylemişlerdir. Fakat bunların ikisi de şazdır. Asıl ihtilaf ise Besmele'nin müstakil bir ayet mi yoksa ayetten bir bölüm mü olduğu ya da Fatiha'dan sayılıp sayılmayacak noktasında odaklanmaktadır. Allah'ın izniyle bu konu yeri geldiğinde işlenecek. Tek güvencemiz Allah Azze ve Celle'dir.
Alimler Fatiha suresinde 25 kelime ve 113 harf bulunduğunu söylemişlerdir. İmam-ı Buhari tefsir kitabının başında der ki, Fatiha suresine Ummul Kitap, kitabın anası demiştir. Çünkü mushafların yazımına ve namazda Kur'an okumaya bununla başlanır. Denildi ki Kur'an'ın manalarının tümü onun içerdiği manalara döndüğünden dolayı bu ismi almıştır. Taberi der ki bir şeyi kapsayan şeye veya önder ve başka konumda olan her şeye üm, ana, esas, temel derler. Mesela beyni kaplayan deriye ummur ras, başın anası dersin. Araplar ordunun altında toplandığı bayrak ve sancağa da üm derler. Bunun Zürrimine'nin şu şiiri şahit olmuştur. Evet, burada bir şiir söyleniyor. Başın üzerinde ardında gittiğimiz ve birliğimizi sağlayan bir anamız vardır. Onun emrine hiç karşı gelmeyiz. Anamızdan kasıt mızraktır. İmam-ı Taberi devamla şöyle der. Önem bakımından şehirlerin önde olduğu ve diğer şehirlerin halklarını birleştirici rol oynadığı için Mekke'ye Ummul Kura, kasabaların anası adı verilmiştir. Denildi ki çünkü yeryüzünün döşenerek yerleşebilir hale getirilmesi oradan, oranın altından başlamıştır. Evet. Dünya yeri, yer küre yani Mekke'nin altından itibaren serilmeye başladı ve oradan genişleterek Allah Azze ve Celle'nin dilediği kadar genişletildi. Evet. Bu sureye namazda kıraate onunla başlandığı için Fatiha denmiştir. Sahabiler de ana mushafı yazarken bundan başlamışlardır. Ona Seb'ül Methani adı verilmesi de doğrudur. Alimler çünkü namazda sürekli, sürekli tekrarlanır. Her rekatta mutlaka okunur demişlerdir. Allah'ın izniyle yerinde açıklanacağı üzere Fatiha'nın başka manaları da vardır. Evet. İmam Ahmed İbni Hanbel Ebu Hureyre radıyallahu anh'den şöyle rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ummul Kur'an hakkında şöyle buyurdu. O Kur'an'ın anasıdır. Sürekli tekrarlanan yedidir. O bana verilen yüce Kur'an'dır. İmam-ı Taberi de Ebu Hureyre radıyallahu anh'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. O kitabın anasıdır. O kitabın Fatihası açılışıdır. O sürekli okunan yedidir.
İmam Merdeyev yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Elhamdülillahi Rabbil alemin 7 ayet olup Bismillahirrahmanirrahim bunlardan biridir. O sürekli tekrarlanan yedidir ve Yüce Kur'an'dır. O kitabın anası ve kitabın Fatihasıdır. Bunu Darakutni'de aynı veya yakın bir lafızla rivayet etmiş ve ravilerin hepsi sikadır demiştir. Beyhaki'nin Ali radıyallahu anh'den İbn Abbas radıyallahu anh ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet ettiğine göre bunlar sana seb'ul methani tekrarlanan yedi ve Yüce Kur'an'ı verdik. Hicr suresi ayet 87 ayetindeki tekrarlanan yediyi Fatiha suresiyle tefsir etmişler ve Besmele'nin onun yedi ayetlerinden bir olduğunu söylemişlerdir. A'meş'te İbrahim'den şöyle rivayet etmiştir. İbn Mes'ud radıyallahu anh'den neden Fatiha'yı mushafında yazmadın dedi. Onu yazsaydım her surenin başında yazardım diye cevap verdi. İbn Ebi Davud şu açıklama yapar. Namazda okunduğundan dolayı böyle demiştir. İbn Mes'ud devamlı şöyle demiştir. Müslümanların onu ezberlemiş olmalarıyla yetinip yazmaya gerek duymadım. Fatiha'nın Kur'an'dan ilk inen sure olduğu söylenmiştir. Nitekim Beyhaki'nin Delail-i Nübüvve'de kitabında geçen bir hadiste böyle ifade etmiştir. Bakillani'nin bunu üç görüşten biri olarak zikretmiştir. İlk inen surenin Cabir'den rivayet edilen sahih hadiste geçtiği üzere Müddessir suresi olduğunu söyleyenler, İkra suresi olduğunu söyleyenler de vardır. Konusunda geleceği üzere en doğrusu da sonuncusudur. Ancak Allah'tan yardım dileriz diyor İbni Kesir. Evet, inşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.